Tuzak kuranların en hayırlısı aşkına saldırın yiğitler!
Kesinleşen Kuruluş Osman'ın efsane olacak ikinci sezonun birinci bölüm yayın tarihi ne zaman ekranlara gelecek? Alplerin piri Turgut Alp'in meşhur baltasını hangi sürpriz Alp'e teslim etti? Turgut Alp'i ikinci sezonda aratmayacak olan Alp'imiz kim olacak? Bu baskını sırasında neler yaşanacak? Ve fragmanda yaşanan savaştan kim zaferle çıkacak? Kayı Obası'na muhteşem bir giriş yapan Ertuğrul Gazi'yi bekleyen sürprizler neler? Aya Nikola karakteri kesinleşti. Ertuğrul Gazioğlu Savcı Bey karakterini canlandıracak bomba isim kim? Hazal Hatun'un ağabeyi Çobanoğulları Bey'i meşhur Muzafferettin Yavlak Hasan karakteri belli oldu. Sürpriz ismi bu videomuzda açıklayacağız. Fragmanda verilen kimsenin fark etmediği ince detayları sizler için bulduk arkadaşlar. Duyunca çok şaşıracağınız gelişmeler neler? Tüm bu soruların cevapları videomuzda. En ince detayları kaçırmamak adına analiz videomuzu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Sizler için emek verip hazırladığımız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu önerilere atmak için bol bol yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. ATV'nin çarşamba akşamlarına damga vuran dizisi Kuruluş Osman'ın 28. bölüm fragmanı nihayet yayınlandı. Bir devlet kuracağız, ilelebet payidar olacak sözleri heyecan yarattı.
Bir devlet kuracağız. İlelebet payidar olacak.
Bu devlete canım kanım feda olsun.
Kalpleri yerinden oynatacak, oturduğunuz yerden izleyemeyeceğiniz bir sezon geliyor. Türkiye'nin film ve dizilerinde görmediğimiz Kuruluş Osman'ın 28. bölüm savaş sahnesi tüylerinizi diken diken edecek arkadaşlar. Şunu belirtmeden de geçmek istemiyorum. Burak Özçivit'in yeni imajını çok kitlenin beğendiği ve bazı kitlelerin de olumsuz yorumlarını gördük.
Ve son fragmanda savaş sahnesinde Burak Özçivit'i 300 Ispartalılara benzettiklerini sosyal medyada gördük. Öncelikle Burak Özçivit'in yeni imajı tek kelimeyle mükemmel oldu diye düşünüyorum. 300 Ispartalı konusuna gelelim. 300 Ispartalı filmi Yunanlılara aittir. Yunanlıların kendi gölgelerinden dahi korktukları için dünyaya sadece filmlerde erkek olduklarını gösterdikleri bir filme, bizim anlı şanlı gerçek bir tarihimizin atası olan Osman Gazi karakterini cesaretle göğüsleyen Burak Özçivit'e benzetmeleri sadece komedi olarak gördüğümü belirtmek isterim arkadaşlar. Yani at binmeyi, kılıç kuşanıp kullanmayı, ok ve yayda keskin nişancılığıyla ve dahi cesaretimizle dünyayı titreten Avrupalılara ve Yunanlılara tek sözüm bizler değil sizler özentisiniz diyor ve bomba analizimize başlıyoruz. Kuruluş Osman'ın ikinci sezonunun birinci bölüm yayın tarihi ne zaman ekranlara gelecek? Daha önceki videolarımda söylediğimiz Kuruluş Osman 28. bölümü Ekim ayında yayında olacağıdır. Yapımcımız Mehmet Bozdağ'ın da açıklamasından yola çıkarak yeni bölümün Ekim'in ortalarını bulmayacak sözünden anladığımız Kuruluş Osman 28. bölüm 7 Ekim çarşamba akşamı ekranlarda seyircisiyle buluşacağını kesin söyleyebiliriz. Alplerin piri Turgut Alp baltasını hangi sürpriz Alp'e teslim etti? Turgut Alp'i ikinci sezonda aratmayacak Alp'imiz kim olacak? Hemen hemen her videomda adından bahsettiğim Kayının Kaplanı Dumrul Alp'in yeni pusatı balta oldu. Fragmanda çeşitli karelerde elinde balta ile gördüğümüz Dumrul Alp yeni sezonda fırtınalar estirecek. Dövüş ve pusat kullanmakta usta olan Kayının Kaplanı Dumrul Alp, balta kullanmada Turgut Alp'ten farklı bir stil kullanacağını tahmin ediyorum. Yeni sezonda bambaşka bir Dumrul Alp göreceğimizi şimdiden belirtmek isterim. Umarım yapımcı Mehmet Bozdağ ve Tolga Akkaya yani Dumrul Alp sesimizi duyar ve baltanın hakkını verirler. Yalnız bana kalırsa balta emin ellere verildi diye düşünüyorum. Siz değerli takipçilerim bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız.
Oba baskını sırasında neler yaşanacak ve fragmanda yaşanan savaştan kim zaferle çıkacak? Özellikle fragmanda gördüğümüz oba baskını Kayı Obası'na ait olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oba baskını sırasında kareye takılan tanınan yüzlerden sadece Hazal Hatun'u görüyoruz. Hazal Hatun'un ağabeyi Yavlak Hasan'ın beyliğindeki Çobanoğulları Obası'nın baskın yediğini, bu baskın sırasında çok mazlumun şehit olacağını göreceğiz. Ve bu sahnede de gördüğümüz gibi Osman Bey baskın haberini almış, Çobanoğulları Obası'nı kurtarmaya gittiğini anlıyoruz. Osman Bey ve Alplerin yardıma gittikten sonra bu karede de Dumlur Alp'in orada olduklarının kanıtını olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Peki fragmanda görünen efsane savaş sahnesinde neler yaşanacak? Osman Bey'in ve Cengaver Alplerin bu savaştan galip geleceğini ve de çok da şehit vereceğini bu sahnede zafer duasından net bir şekilde anlayabiliriz. İkinci sezonun ilk bölümünde Osman Bey'in karşısına çıkar çıkmaz ölecek olan Hazim Körmükçü'nün ise daha önceki videolarımda konuk oyuncu olacağını belirtmiştim arkadaşlar. Kayı Obası'na muhteşem bir dönüş yapan Ertuğrul Gazi geliyor. Köslerin durmadan vurulacağı ve obaya dönüş müziği eşliğinde Kayı Obası'nın Ertuğrul Bey'im hoş geldin nidalarıyla Ertuğrul Gazi tüm asaletiyle obaya dönüyor. Fakat bu sahnede yapımcı bize ters köşe yaptığını düşünüyorum. Ertuğrul Bey obaya ilk geldiğinde Osman Bey obada görmeyecek diye düşünüyorum. Fakat Osman Bey Çobanoğulları Beyliğini zalimlerin elinden kurtardığını ve daha sonra büyük savaştan galip çıktığını öğrenen Ertuğrul Bey, beylik yolunda Osman Bey'e ilk kapıları açacağını düşünüyorum. Peki bu sahnede Osman Bey obadan çıkarken kime selam veriyor? Daha önce söylediğimiz Ahmet Yenilmez Demirci Davut karakterini canlandıracaktı. Bu karede kıyafetinden anlıyoruz ki yine yanılmadık elhamdülillah. Ve Osman Bey Demirci Davut ve oba ahalisine selamını vererek çıkarken Demirci Davut da dualar eşliğinde yolculuyor kayının yiğitlerini. Aya Nikola karakterini canlandıracak oyuncu kim olacak? Aya Nikola karakterini yetenekli oyuncu Erkan Avcı olacağını ve de Aya Nikola'nın yardımcılarından Seçkin Özdemir'in de olacağını daha önceki videolarımda söylemiştim arkadaşlar.
Kendi halkına zulmeden tekfur olarak da bilinen Aya Nikola, kalede sebzelere zehir ve vebalı fareler yerleştirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu vebadan yeni sezonda bakalım kimler ve ne şekilde etkilenecek hep beraber göreceğiz. Ertuğrul Gazioğlu Savcı Bey karakterini canlandıracak isim kim? Birinci sezon boyunca seyirci tarafından merakla beklenen Savcı Bey karakterinin kimin canlandıracağı olmuştu. Birbirinden farklı ünlü oyuncuların da Savcı Bey karakteriyle anılmıştı. Bizler de bu konu hakkında uzun araştırmalar yaptık ve sonunda Savcı Bey karakterini ünlü oyuncu Kanbolat Görkem Aslan'ın canlandıracağını kesin bir şekilde öğrendik. Savcı Bey obaya tabii ki tek gelmeyecek, ailesiyle beraber obaya gelmesi bekleniliyor arkadaşlar. Çobanoğulları Bey'i Muzafferettin Yavlak Hasan karakterini canlandıracak ismi de açıklıyoruz. Hazal Hatun'un dilinden düşürmediği Yavlak Hasan karakterini Tatar Ramazan dizisinin meşhur Abdurrahman Çavuşu yani Umut Karadağ üstlendi. Dizide en çok konuşulacak karakterlerden Yavlak Hasan karakterini Umut Karadağ'ın hakkıyla canlandıracağından eminim arkadaşlar. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtiniz. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Emek verip uzun süren araştırmanın sonucunda bu videoyu sizlere sunduk. Sizler de videomuzu mutlaka beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelecek videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Kuruluş Osman yeni sezonuyla yakında ATV'de.